Karşınızda gördüğünüz şema asist V şeması. Bilimsel olarak açıklanmış bir şey. Bu şemanın dışında gördüğünüz orada çizgiler var. O şemanın dışından verilen herhangi bir pasın asist olması, yani o pasın gol olma olasılığı çok çok düşük. Yani imkansıza yakın. Bu sebepten dolayı birçoğu takım artık profesyonel seviyede e, takımlar bu alanı korumak için şekil alırlar. Ki zaten Fenerbahçe'de aynı, hani bu alanı korumak için duruyor demiştik. Şimdi hocam gelelim Benfica'nın zayıf rakibi Estrela'ya e, oyun kuramamasının sebebine bir bakalım mı o zaman? Hocam burada çok net bir şekilde e, ben oraya çizdim asist V şemasını. E, beş üç iki dizilişini. Topu baskıyla hafif buraya yönlendiriyor ki zaten hocam sol forvetin konumunu görürsen, yaptığı baskıyı görürsen stoperi kapayarak, ortadaki stoperi yani Otamendi'yi kapayarak topun Silva'ya yönlenmesini amaçlıyor ki e, bu top önce Silva'ya gelecek, daha sonra kanada çıktığı zaman hemen bekine indiği zaman, burada Dedic'e indiği zaman, Dedic'e iniyor hocam burada. Sol kanat bek, sol orta saha ve sol forvet hocam orada e, tam çizginin olduğu yerde prese geçiyorlar ve top tekrardan en başa geri dönüyor.
Evet.
Yani Fenerbahçe'de tam olarak bunu yaparsa, ki zaten Estrella'dan, hani Estrella bunu yapabiliyorsa Benfica'ya karşı Fenerbahçe hayli hayli yapar diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Çok daha yetenekli oyunculara sahibiz.
Ki çünkü hiç oyun kuramadılar hocam.
Evet.
Buralardan, bu setten hiç oyun kuramadı Benfica.